Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Efendim <clears throat> dersimize başlayalım. Fakat dersimize bir dua ile başlayalım. Bu dua farklı bir dua. Yani Peygamber Efendimiz buyuruyor ki herhangi bir kadın namaz kıldıktan sonra veya işte Kur'an-ı Kerim okuduktan sonra herhangi bir zaman sonra dua ederse, Allah'a dua ediyor. Ya Rabbi beni affet, Ya Rabbi benim günahlarımı bağışla, Ya Rabbi benim namazlarımı, ibadetlerimi kabul et dediği zaman ayrıca diyor, ayrıca kocasının içinde dua etmedikçe Allah öbür dualarını kabul etmez diyor. İlla ki kocasına da dua edecek. Şimdi hanımefendiler bu videoyu dinleseler diyecekler ki efendim işte erkekler hanımlarına dua etmeyecek mi? Onlar da edecekler tabii ki. Yani onların da dua etmemesi diye bir şey yok. Dua edecekler ama erkeğin kadın üzerindeki haklarından bir tanesi de budur. Kadının hakları yok mudur? Onun da hakları vardır. Erkek yediğinden yedirecek hanımına, giydiğinden giydirecek. Ne demek bu? Yani akşama kadar, sabaha kadar erkek beyefendi neyi yiyorsa, neyi içiyorsa hanımına da helal yollardan, haram olmayan nimetlerden istifade ettirecek. Giydiğinden giydirecek, yani üzerine bir elbise aldıysa kaç para verdi? Diyelim ki 100 lira verdi. 100 lira da verip hanımını alacak, ayakkabı vesaire. Bunlar karşılıklı. Yani dolayısıyla hanımlar biraz daha ev işleriyle, yani oturdukları yerde, ev içerisinde ufak tefek işler yaptığı görülüyorsa da erkekler biraz daha ağır işlerde çalışıyor. Mesuliyetleri daha fazla. Dolayısıyla onların dua etmesi hususunda kocalarına da ayrıca dua etmelerini Peygamber Efendimiz emir veriyor. Evet, sıra Cabir radıyallahu anh'e geldi. Cabir'i duymuşsunuzdur. Sahabe-i kiramın önde gelen, değerli ve Peygamber Efendimizin de çok çok sık sık görüştüğü Cabir. Cabir radıyallahu anh Efendimiz bir gün hizmetçisine diyor ki, kölesine, evladım pazara gidelim de Orada bir bakalım neler var, neler yok, ihtiyaçlarımızı görelim diye pazara gidiyorlar beraber. Fakat bir at görüyorlar. At bildiğimiz. Cabir radıyallahu anh diyor ki hizmetçisine, ya bu at çok güzel ata benziyor. Ben attan anlarım. Bir sorsana diyor, adam bunu satıyor mu? Satıyorsa ne istiyor? Hizmetçisi Cabir'in gidiyor. Hizmetçi gidiyor ama Cabir de atı heveslendi ya, gözü kaldı mübarek. Yavaş yavaş o da yaklaşıyor. Diyor ki at sahibine, efendim bu atı satıyor musunuz? Evet. Ne istiyorsunuz diyor. 300 dinar diyor. Veya 300 dirhem. Cabir radıyallahu anh duyuyor bunu. Yanına yaklaşıyor atın sahibinin. Diyor ki sen ata ne istiyordun bir daha söyle bakayım. 300 dirhem diyor. Cabir radıyallahu anh atın şöyle etrafını bir geziyor şöyle. İyice bakıyor, diyor ki bakın bu dünya tarihine geçmiş. Yani ben şurada bir paragraf açayım. Ben işte İseviyim, ben Museviyim, ben şuyum, ben Beni İsrail'den geldim. Biz efendim dünyada Tanrı tarafından efendim özel yaratılmışız. Dünyanın efendisi bizleriz. Geç bunları. Palavra yapma, kafirlik yapma, dinsizlik yapma. Beşikteki çocukları paramparça yapacaksın diye Tevrat'ın neresinde yazıyor? Gavur oğlu gavur. Niye yalan söylüyorsun? Geç bunları. Bak Cabir'e bak, Cabir'e. Cabir'e bak, bak adamlık nasılmış. Bizdeki Müslümanlar için de söylüyorum, nefsim için de söylüyorum, herkes için söylüyorum. Dünyada ne kadar insan varsa, Müslüman demiyorum bakın, Müslümanlarla beraber, dünyada ne kadar insan varsa, Cabir radıyallahu anh Efendimizin, o sahabe güzinin Allah Resulü'nden aldığı terbiye neticesinde nasıl bir hale gelmiş, bunları okumaları lazım. Bunlardan biraz bilgi sahibi olmaları lazım hepimizin. Cabir radıyallahu anh diyor ki atın sahibine, niye diyor bunu ucuza satıyorsun? 300 dirhem az diyor, bu at güzel bir ata benziyor. Yoksa bir yerinde diyor bir kusuru var da sen onu gizliyor musun? Yoksa hayır efendim diyor. Muhayyer. Atı alabilirsiniz. Kullanın. Eğer bir yerinde bir hata olursa paranızı iade ederim diyor. Atın sahibi de güzel, Cabir daha güzel. Cabir biraz daha bakıyor ata. Diyor ki bu at 300 dirhem değil yavrum diyor. 600 dirhem yapar diyor. 600, %100 artırıyor. Kim artırıyor? Satan değil, alan artıyor, almak isteyen.
Hey gidi be, hey gidi, hey gidi ben de Müslümanım diye ahkam kesenler. Hey gidi ben efendim işte benim efendim, benim hocam, benim şeyhim var ya, beni uçurdu havalarda. Buradan İstanbul'dan uça uça gidiyoruz Şeyh Efendi ile beraber Kabe'de sabah namazını kılıyoruz. Tekrar uça uça İstanbul'a geliyoruz. Geç bunları be. Geç bunları, bu yalanları. Allah aşkına. Cabir radıyallahu anh içimi sızlattı benim. Hey dedim ya Rabbi sen bizi cennete korsan mertliğinden cömertliğinden dolayı korsun, koyacaksın cennete inşallah. Ama biz onu hak etmiş değiliz. Pazara gidiyorsun, bir şey alacaksın, araba alacaksın, ev alacaksın, arsa alacaksın, kurbanlık alacaksın. Hele o kurbanlıkla, ya kurban ibadet vacip. Kurban kesecek adam, kurban satanın kolunu sökecek adam böyle. Öyle sallıyor ki neredeyse adam yani omuzdan çıkacak kol. Niye? Efendim çok istediniz. Ya 10 bin lira olur mu? Ver, hadi hayrını gör. 8 bin lira. Cabir öyle yapmıyor. Tam tersini yapıyor Cabir. Sen Müslüman, biz de gavur değiliz canım, biz de Müslüman. Ya Müslümansın tamam. Kardeşim Müslümansın, Müslüman değilsin konusu değil. Cabirli olmak lazım. Cabir olmak lazım. Adam şaşırıyor, diyor ki sizin isminiz neydi efendim diyor. Ben sizi tanır gibi oluyorum. Benim ismim Cabir'dir diyor. Ha şu Cabir öyle mi? Allah Resulü'nün arkadaşı, Allah Resulü'nün dostu, Allah Resulü'nden oturmuş kalkmış nasıl belli oluyor görüyor musunuz? Allah Resulü'sü ne yaptı ki Cabir öyle oldu? Cabir Müslüman olmadan evvel öyle değildi. O da bizim gibi yapıyordu işte. Ver elim, ver hayrını gör. Salla babam salla, kolları kopacak neredeyse. Öyleydi ama ne oldu? Diyor ki oğlum evladım sen diyor atı niye böyle ucuza satıyorsun? Efendim çok diyor, çok sıkıştım diyor. Acil ihtiyacım var paraya diyor. Çocuk çoluğum çok perişan oldu. Bu atı satacağım. O zaman diyor 600 dirheme verirsen alırım. Vermezsen sen bilirsin deyince adam şaşırıyor. Peki öyle olsun diyor ve atı alıyorlar. Atı alan Üsküdar'ı geçmiyor. Atı alan cenneti de geçiyor. Cehennemi zaten çoktan geçmiş. Bizde öyle derler ya, atı alan Üsküdar'ı geçti. Ne Üsküdar'ı? Üsküdar mı kaldı kardeşim? Dünyanın öbür ucunu geçti Cabirler. Bunları cennete koymasın da Allah kimi koyacak?
Siz okullarda dünya kadar, dünya kadar ilim, irfan sahibi yapın insanları. Adam olmadıktan sonra, hırsız olduktan sonra, haydut olduktan sonra, vatan haini olduktan sonra nedir ya bunun ilmi ne? Profesör olsa ne olacak? Profesör. Adam çıkmış profesör ayeti inkar ediyor. Kafir oğlu kafir. Ayeti inkar ediyor ya. Ya eyyühellezine amenu innemel müşrikûne necesun fekrabul mescidel haram. Ya bu ayeti inkar ediyordum. Tevbe suresinde. Neymiş? Hoşuna gitmemiş bu ayet. Öyle diyor ya. Benim diyor hoşuma gitmedi, öyle ayet olmaz diyor. Şu hale bak. Neymiş? Allah müşriklere necis demiş. Vay efendim. Vay efendim nasıl der bunu? Allah'a kafa tutuyor gavur. Bu adam profesör ya. İlahiyat profesörü kardeşim. Ne günlere kaldık ya. Ya sen ilahiyat profesörü olmuşsun, Cabir'den hiç haberin yok. Varsa da inanmıyorsun. Onu gerici yobaz görüyorsun. Efendim sensin işte kaba saba bir insan, okuma yazması bilmeyen bir insan. Zaten doçent bile değil o. O gözle bakıyorsun. Bakmaya devam et kardeşim. Biz bakacak yeri bulmaya çalışıyoruz. Sen de bulmamaya çalışıyorsun. Devam et öyle. Mahşer günü terazi kurulacak senin için. Allah'ın Resulü diyor ki Müslümanlar için terazi kurulmaz mahşer günü diyor. Aynen böyle. Geçenler okudum bir kitapta. Hangi kitapta olduğunu da şimdi unuttum. Karıştırmam lazım. Yüzlerce kitap. Diyor ki Peygamberimiz Müslümana terazi kurmaz Allah. Münafığa ve kafire terazi kurar. Çünkü Müslümana der ki senin belli, namazın belli, haccın belli, kurban kesmişin belli. Kurban keseceğin zaman kurbanı satanın efendim ağzından burnundan getirmiyorsun. Zora koşmuyorsun. Ne istiyorsak al kardeşim diyorsun. Güzel güzel kurban kesiyorsun. Yani Allahu Teala hakiki Müslümanların neyini sorgulasın? Ebu Bekir'in neyini sorgulasın Cenab-ı Allah? Ebu Bekir Allah ne dediyse aynısını, Resulullah ne dediyse aynısını sabah olmadan, akşamsa akşam, sabahsa sabah, gündüzse gündüz, öğlense ikindiyse akşamsa hangi saatteyse aynen yerine getiriyor. Üzerinde bir cübbesi var, onu da veriyor. Çıplak kalıyor ya Ebu Bekir. Çıplak hasıra sarınıyor. Hiçbir şeysi yok. Cebrail aleyhisselam geliyor, ya Resulallah Ebu Bekir çıplak kaldı. Bak mescide de gelemiyor. Evinde hapis kaldı. Derhal buna elbise gönder. Peygamberimiz elbise gönderiyor da Ebu Bekir evden Mescide geliyor. Ebu Bekir ömründe hiç zekat verememiş, vermemiş. Yok ki versin. Hepsini vermiş Allah yolunda. Allahu Teala bu mübarek zatın hesabı, ne hesabını sorsun ki? Direkt cennete yallah. Öyle hadisler çok. Bir grup insan var ki diyor Peygamberimiz, onlar hesap vermiyorlar. Onlar direkt uçarak havada, direkt kestirmeden cennete gidecekler. Kim bunlar hocam? Anlattık geçen şeylerde, derslerimizde. Devamlı devamlı anlatılmaz tabii. Yorgunluk geliyor, usanç geliyor, bıkkınlık geliyor, geliyor da geliyor. Evet, devam edelim. 300 dirheme ben almam yavrum. Verirsen 600 dirhem yapar bu at. Aldım yoksa almıyorum diyor. Ve efendim sensin bu parayla alıyor. Ve adam da satıyor.